Arkadaşlar bu anne kaz çıkmak istiyor buradan. Evet, şu an yavrularla çağırıyorum. Heh, anne geliyor şu an. Dur dur dur. Heh, anne geldi. Herkese merhabalar. Şimdi anneden yavruları ayırmak istemedim. Gördüğünüz gibi anne biraz e, ters tepiyor gibi. Yavruları ısırıyor. Bakın hareketlere bakın. Şimdi ben de merak ediyorum bakalım. Başını bekliyorum şu an. Şimdi dört beş tanesi bunun yavruları burada. Ancak biraz bu gurk kazı tuhaf. Şimdi ilk anneliği bu arada bu gurk kazın. Biraz değişik bir tepkisi var. Çünkü sanki ısırıp öldürecekmiş gibi geliyor ama bakalım, şu an alışmasını bekliyorum aslında. Ben de başını bekliyorum tabii. Bakalım ne olacak. Kızım senin yavruların onlar. Sen çıkardın ya dört beş tanesini onu. Bak şu tamam, şu tehlikeli. Bu gurk kaz değil ama buradaki gurk kaz. Çağırıyor, gitmiyor. Muhtemelen ondan mı oluyor bilmem. Bir tak bir tak. Tamam. Kızım tamam. Hadi kızım. Bak ama benden de kıskanıyor. Benden de kıskanıyor. Yani ne olduğunu anlayamadım tam olarak. Bir iki gün ayrı kaldı çünkü e, yavruların ölme riski vardı. Ondan dolayı ayırdım. Ayrı büyüttük yani iki gün. Hatta üç gün falan oldu. Çünkü bunun altında daha yumurtalar vardı. Ama tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Tam da ısırmıyor. Şimdi doğrusu. Şimdi biraz alışsın bakalım. Tamam kızım, tamam. Ya iz bırakıyor hayvanda, hani böyle kafalarına dokunarak. Yani benimseme amaçlı mı? Çünkü Hayrettin de yapıyordu aynı şeyi. Kafalarına ısırıyormuş gibi yapıyordu. Kızım.
Anne kaz beslerse daha iyi oluyor. Hem koruyor dışarıdan gelen tehditlere karşı. Şimdi altı yavru daha var diğer gurk kazımın altında. Bu gurk kazımın yumurtaları da var burada aynı zamanda. Yani yavruları da var pardon. Bak içerideki de bağırıyor şu an. O da çıkmak istiyor dışarıya. Yani bir tane dişi kazı bu kafese koyacağız arkadaşlar. Yavrularla beraber. Hangisi benimserse e, burada yavrularla beraber kalacak. Şimdi oradaki yavruları da getireyim ben. Dur bakalım. Arkadaşlar bu anne kaz çıkmak istiyor buradan. Çünkü yavrularla hiçbir alakası yok. Diğer gurk kazımızı getireceğiz. Bakalım o ne yapacak. Çünkü bu anne kaz ee, çıkmak istiyor dışarıya. Hadi git bakayım. Hadi. Hadi. Çık oğlum, kapıyı açtım hadi. Yok. Durmayacak içeride, durmayacak. Hadi geç. Ay ne yapıyor la o? Yok. Bu gurk kaz biraz değişik ya. Bak bak hareketlere bak. Hiç yavrularla hiçbir alakası yok. O sadece orada geri kalan üç yumurta var. Onlar da boş galiba. Onun yanına gitmeye çalışıyor sadece. Gel bittak. Ya bit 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 bit. Diğer gurk kazı getireceğim arkadaşlar. Çünkü bu benimsemedi. Bakalım diğer gurk kızımız benimseyecek mi? Bik bik. Onu çıkarayım oradan ben. Gel bakayım siz. Yok. Yavrular burada. Gel kızım gel. Gel. Şimdi yavrulara bakın.
Gel. Evet, şu an yavrularla çağırıyorum. Heh, anne geliyor şu an. Dur dur dur. Heh, anne geldi. Kedi de geldi. <laughs> Gel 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 gel. Gel gel git git. Hadi. Gel. Gel. Al. Gel. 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 Hadi bakayım. Git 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 git. Hadi git git. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bit bit bit. Hadi geç kızım şöyle. Şu tarafa gel. Hadi. Geç oğlum. Sen de geç oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Geç. Geç. Hı. Hı, tamam. Hı. Tamam işte. Bakın. Arkadaşlar bu anne benimsedi. Bu anne benimsedi arkadaşlar. Hayrettin de öyle oldu. Ama diğer kızımız öyle bir şey söz konusu olmadı. Yani ısırmaya çalışıyordu sürekli. Bu kızımız benimsemiş oldu. Beraber büyüyecekler. Üşüdüğü zaman koltuklarının arasına alacak. Yanında yatacaklar. Hah, şimdi on altı tane kazımız oldu burada yavrumuz. Anam sonradan çıkanlara bak bayağı. Bayağı da cücük. Anam mutlu, mutlu aile tablosu. Hı, güneş de alıyorsunuz. Aferin benim kızıma be. Hı, ezme kafasını ezdin hayvanın be. Hadi biraz yemek getirelim size.